Sakın şaşırmayın, bunlar sadece haber. Stray Kids'ten Bang Chan, BLACKPINK'in Pretty Savage şarkısını dinlerken fanboy tarafını gösteriyor. Merhaba My Lovers'ler. Kanalınıza abone olmak istersenizse abone olunuz. Neden böyle dedim? Çünkü ben gerçekten beni seven ve beni takip etmek isteyen My Lovers'ler istiyorum. My Lovers Fandom ismimiz. Eğer beni takip ettinizse, zil butonuna da tıklayarak aktif hale getirin. Videonu da beğendinizse, like atabilirsin. Açıklama kısmında olan Pinterest, PicsArt hesabımı takip edin. Stray Kids'ten Bang Chan, BLACKPINK'in Pretty Savage şarkısını dinliyor. Bang Chan ayrıca Blackpink'e övgüde bulundu. Yakın tarihli bir canlı yayında, Stray Kids, Bang Chan çeşitli şarkılar dinliyordu ve dinlediği şarkılardan biri de BLACKPINK'in Pretty Savage şarkısıydı. Bang Chan şarkıyı açar açmaz ritim tutmaya başladı. Bang Chan, şarkıdaki argo kelimeleri duyduğunda komik bir şok ifadesi kullandı. Bang Chan şarkıya eşlik etmeye devam etti ve şarkının çok çok vahşi olduğunu söyledi. Bang Chan daha sonra BLACKPINK'in Lovesick Girls ve Pretty Savage iyi tanıtırken Stray Kids'in promosyonlarının Blackpink'le çakıştığını paylaştı. Bang Chan, Pretty Savage iyi söylerken sık sık Blackpink'i izlediğini ve kendi kendine şarkının harika olduğunu düşündüğünü söyledi. Bang Chan, Pretty Savage ve Blackpink'i överek bitirdi. Bang Chan gerçekten çok tatlı. Stray Kids'den biasınızı kim? Yorumlara yazın. Yorumlarda düşüncelerinizi şukiniz ile bölüşün. Sonuna kadar düşüncelerinize saygım olacaktır. Videonun sonunda çıkan videolardan senin dikkatini çeken videoya tıkla ve o videonu da izlemeyi unutma. Sizleri çikolata sosu ile sosluyorum. Çikolata.